İki kişi için gerekmez. Anla.
Ne ikisi? Geldiler işte onlar. Şeyde odunluktalar abi. Birini düşürdüm odunluğun.
Düştü mü?
Önünde şu taşta.
Geliyor.
Watch out! Watch out!
Öldürmemi bekliyor. Onun arkadaşı yakın bir yerde.
Olabilir. Araba sağda. Arkamızdan araba geliyor. Yavaşlasaydın bir ya. Buraya bir yere araç durdu ya.
Önümüzde önümüzde önümüzde.
Nasıl düşmüyor bu? Bas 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 üstüne. Ya şunu yapma. Şunu bir arabayı bir kullanabilsen var ya sen.
İnme.
Çok güzel şeyler yapacağız seninle de.
Hazır ol. Şu karşıdan bir yerden de sıkan oldu. Buradan bir yerden sıkan oldu ama.
Araba geldi, araba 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 araba. Önünde araba var. Önünde araba.
Tamam tamam tamam.
Sol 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 sol. Şu taşta. Burada. Bir tane daha olabilir. Arka geldi.
Burada öldü mü?
Oradakini düşürdüm ama birini. Bura bitti. Burada. Önümde.
Karşıda ileride varlardı. Bu taraflarda varlardı.
Watch out! Watch out!
Silah sesi geldi.
Hı.
Aynen köprünün oradan geliyor. Gidebiliriz oraya. Araba herhalde oraya kadar götürür bizi. Adam var.
Bunlar paraşütle mi geldi?
Köprünün oraya. Bir daha dön oraya. Orada arkadaşlar vardır.
Dönüyorum. Şu çizgiye bakın diye de onlar.
Önümüzde adam var. Önümüzde.
Önümüzde önümüzde önümüzde. Tam önümüzde. Bot herhalde ya.
Önümüzde.
Ses var ha.
O da düştü. Ulan ne yapıyorsun?
Oğlum araba ne oldu öyle? Araba vallahi takla attı.
Gel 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 gel. Atla arabaya.
Canım gitti.
Bas canını sen bir yandan. Araba var. Durdum.
Dur. Dur dur dur. Ben cam basacağım.
Bas bas. Yeşil çatıda olabilir. Önümde adam. Lan niye ölmüyorsun sen? Allah Allah.
Bura bitti değil mi?
Bir kill kaldı. Onu da alırsam 20 yapacağım.
Öbürü de solda.
Abi bir kill de onu ben alırsam 20 oluyor.
Watch out! Watch out!
Kill rekoru.
Sol tarafına dikkat et.
Watch out!
Sol tarafına.
Watch out!
Kill rekoru kıracağız hadi.
En son oradan ateş ettiydi adam.
Kill rekoru kıracağız.
Sen benim arkamdan gel.
Tamam.
Bekle ya. Bekleyelim bence. Acele etmeyelim ya.
Tamam. Bir kill daha alırsam kill rekoru. Kill rekorumu kıracağım. Hadi bak.
Duvarın arkasında bence o ya.
Bana da öyle geliyor. Gösterme abi, gösterme. Düşersen sıkıntıya gireriz. Burada bekle.
Bize gelecek o. En son bu yandan ateş ettiydi o adam. Gördüm duvarın orada da.
Dur dur, acele etme, acele etme, acele etme.
Bana deniyor. Bana deniyor.
Sağ duvar, sol duvar hangisinde? Gördüm.
Kaçtı kaçtı sağa kaçtı. Ortaya kaçtı sağ duvarı tam ortaya.
Gördüm, gördüm abi. Gördüm abi, gördüm. Çok yedi.
Acele etme acele etme. Ay, sen gelme.
Acele etme.
Arkada dur ya. Arkada dur sen.
Ya gaza öldü. Allah'ım ya.
Kardeşim bilerek yaptı ya.
Kill rekorunu kaçırttı ya. Ya orada vurdum ölmedi. Ne yapayım?
Bilerek yaptı biliyor musun?
Bilerek yapmadı ya. Ben vurdum. Gaz da geliverdi.
Arkada adam geliyor arkada.
Yapacak bir şey yok. Kıramadık yine.
Mantarın arkasında. Bot herhalde. Kronos'a doğru git. Buralar boş gibi ya. Kronos'ta adam var. Önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Adam var önümüzde.
Tamam. Önümde. Burada. Nice.
Gelen var.
Bu tarafta adam var. Piramitte.
Kutunun içinde adam var ha. O bayıldı mı? Burada önümde.
Gördüm. Gördüm.
Vur şunu, vur şunu. Tamam. Aferin. Vur.
Gelin bu tarafa gelin.
Benim silah tekliyor ya.
Buradalar.
Birini düşürdüm. Bir grup geliyor buradan herhalde.
Tamam gel.
Mumyası var. Gel. Şurada düşürdüm.
Watch out! Watch out! Watch out!
Şuralardan geliyorlar herhalde. Şu taşta adam olabilir.
Watch out! Watch out! Watch out!
Arkamda.
Gel.
Önümüzde.
Acele etme.
Geliyorum. Cam basmadım ha.
Bura bitti.
Kil geldi. Kil geldi benimle. İyi rush yap. Aa, adamlar çok ters taraftan gelmiş ha. Biri daha geliyor. Kaldırma yerinde adam var. Gerçek adam. Gel.
Geldim, geldim, geldim. Çağırdı herhalde adamlarını.
Arkadaşını kaldırdın mı bu?
Bilmiyorum, ölmedi direkt.
Abi,
Adam inebilir tepemize.
ben bir cam basıyorum.
Dur tepede mi? Önümüzde. Çok güzel.
Önümüzde önümüzde.
Arkaya odaklandıydım ya. Göremedim. İyi. Şehrin öbür ucundalar tam.
Biri de bu evde herhalde.
Şehre girdiler abi. Sarı var ya.
Watch out!
O sağ tarafında sarı var ya, oradalar.
Watch out!
İki kişi geçti. Çatıda birini indirdim ben. Yeşil çatı temiz.
Bu gelen var.
Orada sarıdalar. Biri daha düştü orada. Duvarın arkasında.
Önümüzde.
Nice. Kurt dağıttın ortalığı.
Ölüverdi lan hepsi ya.